Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
<laughs> Yine de mağlup olduk.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuzuncu kuruluş yıl dönümü nedeniyle resepsiyonda bulunuyoruz. Yanımızda arkadaşımız Vesile Erdoğan bulunmakta. Kendisi de zaten konsolosluk görevlisi. Kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosluğu'nda sağlık ateşesi olarak görev yapmaktayım.
Evet.
Ee, yani bugün ev sahibiyiz yani.
Bugün ev sahibisiniz.
Evet.
Ee, tam olarak amacı nedir bugünkü gecenin?
Bugün biliyorsunuz on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanı olmuştu. Her yıl olduğu gibi bugün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuzuncu yıl dönümünü kutlamak için bir resepsiyon vermiştik Başkonsolosluk olarak. Bugün onun için bulunmaktayız.
Peki biraz önce biz izledik. E, Sayın Egemen Bağış Bey geldi. Sayın İstanbul Valimiz geldi. Çok sayıda başkonsolos, büyükelçi ve askeri erkan var değil mi?
Evet, sanat camiasında da var, dikkatinizi çekmiştir.
evet, Evet.
Ee, dediğiniz gibi Egemen Bağış, e, tabii işleri olduğu için erken ayrıldılar ama e, bugün de bize katkı sağladılar gelmeleriyle. Yine aynı şekilde Sayın Valimiz Avni Mutlu. E, duayenlerimiz burada. E, birazdan muhtemelen röportaj yapacaksınızdır onlarla da.
Evet.
E, Yaşar Özel, Ahmet Selçuk İlkan, E, Deniz Akbulut.
Deniz Akbulut.
E, onun dışında e, ben şu an...
Evet. E, zaten çok sayıda konuk var. Gerçekten güzel bir davet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yakışır bir davet olmuş. Ee, siz bizi burada ağırladınız. Biz size teşekkür ediyoruz.
Biz geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet olmasının otuzuncu yılı nedeniyle Swiss Otel'de bir resepsiyondayız. Yanımızda Kıbrıs gazileri var. bin dokuz yüz yetmiş dört Savaşı'na katılan Kıbrıs gazilerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Adım Tevfik Tokgöz. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs gazisiyim. Ee, Siirt'te birinci Jandarma Komando Taburu'ndan gittim.
E peki o yıllardaki e, savaşta bir yaralanmanız ol, oldu mu?
Ha, Hayır, yaralanmamız. Biz muharip gaziyiz.
Muharip gazisi.
Muharip gaziyiz.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Tekrar döneceğim size efendim.
Işık Doğan Sivas, yirmi sekiz Şubat Ankara Çubuk'tan Kıbrıs'a gittim. Bugün savaş oldu, yine giderim, seve seve giderim Kıbrıs'a. Savaş için.
Evet. Siz tanıyayım efendim.
Ee, Hüseyin Onuk, Tunceli doğumluyum. Ee, Ardahan'dan gönüllü olarak ayrıldım. Ee, Maraş askerliğine katıldım. Oradan da Kıbrıs'a gittim. Bugün öyle bir durum olmuş olsa yine seve seve giderim.
Ee, bu gecede resepsiyonda birlikteyiz. Ee, eski komutanlarımız burada, gazilerimiz burada. Ee, siz o yıllarla ilgili kısa bir anınızı anlatabilir misiniz? Neler hissettiniz o zaman savaşa gittiğiniz zaman? Ee, ölüm korkusu yaşadınız mı?
Hayır, ölüm korkusu yaşadık diye bir şey yok.
Evet.
Mesela o andaki duygumuz oradaki Türk insanlarını yardım etmek, onları yani o esaretten kurtarmaktı. Başka bir amacımız yoktu.
Yani bugün tekrar savaş olsa gönüllü olarak.
Aynen. Tekrar gönül olarak giderim. Yine de oradaki vatandaşlarımıza yardım ederiz.
Evet. Siz efendim?
Ben Işık Doğan, yirmi sekiz Şubat Ankara Çubuk. Bugün sabah olsa gider seve seve oraya giderim. Ben Mersin'de bir arkadaşım vardı. Biz helikopterle adaya indiğimiz zaman o bayanları mahallede gördük. Çıkan o peksimetlerimizi o bayanlara paylaştık.
Evet.
Niye? Bizim Türk olduğu için, bizim insan olduğu için Rum olsa aynısını yapardık. Seve seve ona, o peksimetleri ona paylaştık. O insanlar. Yine olsa gider seve seve oraya giderim.
Peki bin dokuz yüz yetmiş dörtteki savaşa katıldınız siz. Ee, kayıp verdik mi o yıllarda? Arkadaşlarınız var mıydı?
Ben, ben, beş yüz lira var.
Tabii vardı efendim, vardı, vardı. Ben şöyle bir anımı anlatayım. Ee, Mersin'deyken e, yaşlı bir amcamız vardı. E, e, Kore, İstiklal Savaşı gazisiydi. Ali Baba isminde, Allah rahmet eylesin. E, şimdi yaşlı bir amcamızdı. O bize şöyle anlatmıştı. Korkmayın evlatlarım, savaşa gittiğiniz zaman ilk üç kurşun sesi size geldikten sonra kendinizi düğünde zannedersiniz. Hakikaten de öyle oldu. Ve bir de ilk biz e, Girne'den Boğaz istikametine öbür tarafa geçtiğimizde akşam üstüydü. İki tane yaşlı amca Kıbrıslı vatandaşı orada gördük. Oradaki çileleri anlattı. Oradaki zulümleri anlattı. Ve anlatırken ağlıyordu. Hala gözümün önünde. Onu hiçbir zaman unutmuyorum onu. Diyelim ki şu gençlerimiz, o şu andaki Kıbrıs gençleri o geçmiş günlerini unutmaz, geleceğine ona göre bakar.
Ben var güzel.
Sizler savaş yaşamış insanlarsınız, gazilerimizsiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulmasında gerçekten önemli katkılarınız olmuştur. Bir Türk olarak biz sizle gerçekten gurur duyuyoruz.
Biz de gurur duyuyoruz.
Kıbrıslar da size gurur duyuyorlardır.
Biz de gurur duyuyoruz aynen.
Bilhassa Işık Doğan, Akıncı Köyü'ne her şey helal hoş olsun. Akıncı Köyü. Akı, Çadıtepe Akıncı Köyü.
Kıbrıs Akıncılar Köyü.
Peki daha sonra Kıbrıs'a gitme şansınız oldu mu? Turist olarak gezmeye gittiniz mi?
Bir sefer iki günlüğüne gittik.
Ben, ben, ben iki sefer gittim, iki sefer. O da bir şişi belediyemizi götürdü. Bir de Sultan Gazi Belediyemizi götürdü.
Evet, iki kere gittim, ben de iki kere gittim. Ee, sağ olsun bir Bağcılar Belediyesi götürdü, onlarla beraber gittim. Bir de bizim kendi ilçemizin belediyesi bizi götürdü. Bir o zaman gittim.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuzuncu Cumhuriyet olmasının otuzuncu yılı. Başta Fazıl Küçük, rahmetli Denktaş, buradan saygıyla anıyoruz.
Bekle. Saygıyla anıyoruz.
Şehitlerimizi saygıyla ve minnetle anıyoruz. Sizler de bu savaşta gazi olarak çok önemli görevler aldınız. Biz size gerçekten teşekkür ediyoruz. Türkiye'de size minnettar, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan insanlar da size minnettar. Çok teşekkürler.
Türk bayrağının dalgalandığı yerde, Türk soydaşlarının olduğu yerde her zaman o dronlarda canımızı feda etmeye hazırız efendim.
Varız, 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 varız. Her zaman varız. Her zaman varız, varız. Varız. Nazım abi,
Tabii varız. Tabii. Ben Nevzat Teker, Gazi Osman Paşa'dan.
şey, hangi birlikleri bildiğiniz söylüyor.
Ben Mersin İstikam Taburu'ndaydım.
Mersin'den.
İstikam Taburu'ndaydım. Mayıncıydım. Mayıncıydım. Tabii tabii tabii. Kıbrıs yetmiş dört Barış Harekatı'nda biz de gaziyiz.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum efendim.
Ama hani Akıncı Köyü, kendi köyüm gibi severim. Akıncı Köy, Çadırtepe.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın efendim. Çok sağ olun.
Hep selam, selam, selamlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hepimizin yakından tanıdığı Emlak Kraliçesi ünvanlı Duygu Meltem Yalçınkaya hanımefendi ile birlikteyiz. Ee, ben sizi biraz e, tanıyorum ama siz de biraz kendiniz hakkınızda bahseder misiniz?
İzleyicilerimizin bildiği gibi yaklaşık dört yıldır bin beş yüz bölüm emlak ve bant, canlı ve bant programlar yaptım. on bin daire sattım canlı yayınlardan. bir milyar euro ülkemize para girdi. Kira öder gibi kefilsiz, aracısız derken müteahhitlerin canını okuyan hanımefendi lakabından sonra da şu anda bayan müteahhitlik devam ediyor.
on bin tane dile kolay.
O, evet.
Ee, peki bunlar e, yurt içi ve yurt dışı nasıl yapılıyor?
E, uydu kanallarında yayında olduğum için hem Avrupa'dan hem Türkiye'den izleniyorum. Şu anda da Avrupa'da yeni bir deneyimle sahneye çıkıyoruz. Yani Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu hocamızla birlikte Dosta Doğru programı için konukluklara gidiyoruz, seminerlere ve A T V Avrupa Emlak Turu Duygu Meltem Yalçınkaya izleyicilerimizle sahnede buluşuyoruz.
Evet.
Binlerce izleyicimizden hisse tapu hediyeler veriyoruz ve çok da güzel karşılanıyoruz hem Türkiye'de hem Avrupa'da.
E, siz bu meslekte e, uzun yıllardır görev yapıyorsunuz.
on yedi yıldır kendi şirketim ve şu anda Türkiye'nin ilk bayan müteahhiti olarak devam ediyorum yoluma.
Normalde siz aslında yapımcısınız değil mi? Program yapımcısınız.
Önce yapımcılık ve sunuculukla başladı. Şu anda on bin ev satan Emlak Kraliçesi unvanıyla kendi inşaatımı yaptığım bir projeyle bayan müteahhitliğe devam ediyorum.
Evet. Ha, bu kadar ev sattıktan sonra bir de Meltem Hanım, Duygu Hanım e, diyelim, e, müteahhitliğe de soyundu. on bin tane ev çarptığım zaman ciddi bir rakam, Türk ekonomisine büyük bir katkı. E, nerede şu anda yapıyorsunuz inşaatınızı?
İ- İzmir'le Kuşadası'nın tam ortasındayız. yüzde yüz termal, yüzde yüz muhafazakar, bay bayan ayrı sosyal tesisler, muhafazakar aileleri Avrupa'da ve Türkiye'de çok iyi tanıyorum ve onları çok iyi algılıyorum. Dolayısıyla gerçekten bu tip sosyal ve sağlık donatılarının olduğu tesise ihtiyacımız vardı. Çok şükür satışlarımız da süper gidiyor. Tapularımızı da hemen teslim ediyoruz. Güzel bir şeymiş bayan müteahhit olmak.
Evet.
Çok zevkliymiş böyle bir üretim yapmak.
E, peki canlı yayından emlak satmanın e, riskleri var mıdır?
E şöyle riskleri yok. İzleyicilerimiz yayın esnasında danışma hatlarımıza hemen ulaşıyorlar. Biz de çok eğitimli bir ekiple cevap veriyoruz. Almanya, Hollanda, Belçika, İsviçre, Amerika, dünyanın dört bir yanına sesimizi duyurup ev satıyoruz. Bu dünyanın en güzel duygusu.
Peki insanlar genelde böyle canlı yayınlarda konut satılmasına e, karşı olan e, bir kesim de var. Çünkü dolandırdıklarını ifade eden kesim var. Yani vatandaşlarımızın uyanık olması için ya da e, bu yollara düşmemesi için ne yapması gerekiyor?
Kesinlikle e, projelerimizi izlerken bizleri değil dışarıda ya da bir gazetede, dergide, televizyonda bir projeyi gördüklerinde lütfen önce ruhsatlarını sorun, tapu verip, verip veremediklerine sorun ve inşaatları kesinlikle çok sıkı takip edin. Bütün müteahhitler mutlaka artık çok göz önünde insanlarız ve yapı denetim firmaları, deprem yönetmeliği dayanıklılığı, bunları artık aştık. Bunlarda sorun yok ama ruhsat çok önemli. Ruhsatı ve tapu verip vermediğine mutlaka bakalım.
E, Duygu Hanım, çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdınız. Emlak kraliçesi olarak sizi biz de takip etmeye devam edelim. E, son olarak e, seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
Şöyle söylemek istiyorum. Ben dokuz ayda kırk kilo verdim. elli iki bedenden otuz sekiz bedene gerileyen Duygu Meltem Yalçınkaya izleyicilerime yeni halimi tanıtıyorum.
Evet.
Sahneye çıktığımızda da Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa izleyicilerim şoktalar. Hadi canım sen değilsin falan diye itham ediliyorum. Ben Duygu Meltem Yalçınkaya kırk kilo verdim. Yeni halimle karşılarındayım.
Değerli Rumeli T V izleyicileri, yanımızda Türk sanat müziğinin dev bir ismi, yaşayan efsanesi kim var? Tabii ki Yaşar Özel. Harika şarkıları seslendirdi. Bizi mutlu etti, mest etti. Gerçekten yaşayan efsanesiniz. Sizi burada görmek bizi gerçekten mutlu etti. Kısaca bu gecede bulunmamızdan dolayı ne söylemek istersiniz?
Vallahi bu gecenin bende çok büyük bir anısı var. Çünkü ben Kıbrıslılar için Kıbrıs'ın Fatihi gibi bir şey söyleyeceğim. Ee, neden? Ee, yıllar evvel Ankara'dayken işte Kıbrıs'ın Rumlarla, yani en kötü zamanında devamlı olarak bizi yok etmeye çalıştıkları bir zaman.
Bu yetmişli yıllar mı?
Evet, yetmiş değil altmışlı, altmış dörtlerde.
altmışlı. Evet.
O yıllarda şeyde sürgündeydi. Ee, Sayın Denktaş ve hanımıyla birlikte onlar devamlı olarak beni gelir Güney Park'ta dinlerlerdi.
Sayın Denktaş mı? Rahmetli merhum. Evet. Çok güzel.
Evet, böyle bir anıyla e, başlamak istiyorum.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar biliyorsunuz hani bir böyle bir tekerleme vardı. E, Rumlar devamlı olarak bizim vatandaşları kızdırmak için bekledim de gelmedin şarkısını çalıyorlarmış ya.
Biz de bin dokuz yüz yetmiş dörtte
Evet, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yaşar Özel ne dedi? Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim.
gelebilirim.
Ve geldik.
Geldik işte.
Geldik yetmiş dörtte. Ne oldu? Aradan birkaç sene geçtikten sonra Kıbrıs'ın insanların nezdinde hakikaten çok büyük bir yerim ve büyük bir sempati bana karşı beslediklerini çok iyi biliyorum. İşte en yakınımda olan Vesile.
Evet, sağlık ateşimiz.
Yani e, bu arada bana bir teklif yapıldı o yıllarda. İstanbul'un en gözde olan e, sanatçılarını, başta ben olmak üzere Kıbrıs'a gittik ve Güzelyurt Omorfo Festivali'nde orada Kıbrıslılara hitap ettik. on bin kişi vardı. Bakın on bin kişi.
yetmişli yıllarda.
Onun için Kıbrıs benim için unutulmayan büyük hatıralarla dolu bir e, memleketim yani o.
Çok özel.
Benim hiç buradan fark yok. Yani küçük vatanımız bizim.
Sayın merhum Denktaş'ta da anılarınız olmuştur değil mi?
Denktaş, ben her oraya gidişimde evinde bile bizi misafir etti. Her okuyuşumda ağlamıştır. Allah nur içinde yatsın.
Yazsın, evet.
Gelmiş geçmiş çok vasıflı, değerli bir insan yani.
Değerli.
Onun e, yani hürmetle anıyorum, saygıyla anıyorum.
Kahraman.
Denktaş hakikaten Kıbrıs için büyük bir e, lider, büyük bir varlıktı.
Lider.
Kıbrıs'ın Kıbrıs olarak kalmasına e, sebep olan insan, vesile olan insandır yani.
Vesile oldu. Vesile oldu. Evet. Evet, gerçekten.
Onun için yani gelen neslin onu, o büyüklüğünü, o insanlığını, o cesur e, hareketlerini falan unutmaması lazım. Bu bakımdan yani Kıbrıs için ne söylesem az.
Unutmaması lazım. Zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti deyince evet, tabii.
Kıbrıs benim yüreğimde. Tamam mı? <laughs>
Sayın Yaşar Özel, biz sizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyorum Kıbrıs.
Özellikle Türk sanat müziğine, Türk müziğine yapmış olduğunuz katkılar azımsanamaz.
E tabii yani benim elli beş yıl oldu.
Harika bir insansınız.
Ben sık sık artık kültür merkezlerinde konser veriyorum. Gerçi ortalık ha, ortalıkta bir sürü şeyler var böyle e, kafeler şeklinde, böyle gazino tarzında yerlerde de oraları da artık gündelikçiler dolduruyor.
Gençleri yetiştiriyorsunuz. Evet.
Öyle diyeceğim. Ama e, Yani devletimizin Türk sanat müziğine vermiş olduğu ihtimam, gösterdiği ihtimam ve ilgi o inkar edilmez yani. Bunu iki kere iki dört kabul etmek lazım. Bugüne kadar hiçbir e, hükümette böyle bu kadar yakın bir şey olmadı. Bakın zaten İstanbul'da, bütün Türkiye'de her tarafta yüzlerce korolar, Türk sanat müziği koroları şey oldu, vücut buldu.
Evet.
Bu ne demek biliyor musunuz? Türk insanının yani kendini bulması demek. Daha yani bir gün gelecek, o tam en zirveye çıkacak. İşte o zaman vatan kurtulacak yani.
Evet.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Size çok teşekkür ediyoruz sevgili Yaşar abim.
Sağ ol.
Gerçekten böyle bir gecede sizle beraber olmak bizim için mutluluk verdi.
Sağ olun. Çok çok Rumeli T V'ye e, böyle bu katkısından dolayı ben çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok program yapmıştım orada. Yine arzu edilirse yine orada hazır ve nazırım.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağlıkla kalın.
Sağ olun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet olmasından sonraki geçen ara otuz yıl. Bugün bir resepsiyonda dostlarla birlikteyiz. Buraya askeri erkan, Sayın Bakanımız geldi. Belediye başkanlarımız var, valimiz geldi. Fakat hoş bir grupla da karşılaştık. Kendileri Balkan kökenli. Sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim biz e, Rumeli televizyon ekranlarına e, yabancı olan insanlar değiliz. E, Türkiye'de Balkan Rumeli Göçmenleri Konfederasyonu'nun yönetim kurulu üyeleriyiz. Rumeli Balkan Federasyonu'nun kurucularıyız. E, ve Rumeli Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'ni de burada temsil ediyoruz. Kısa adı RUBASAM olan. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, kardeş Cumhuriyet'in otuzuncu yılını kutluyoruz. Kendi devletimizi kurmuş kadar sevinçliyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilelebet sonsuza dek payidar olmasını istiyoruz, diliyoruz ve bunun için de e, bir Türk evladı olarak e, ben ve arkadaşlarım da bu düşüncelerime mutlaka katılacaklardır. Elimizden geleni yapmaya, desteği vermeye hazırız. Biz bir de Rumeli Türkleri olarak e, adalar meselesini, başta Kıbrıs olmak üzere bütün adalar meselesini Balkan e, meselesinden ayrı olarak görmüyoruz. E, nasıl ki Balkanlar elimizden e, çıkmışsa, nasıl ki Balkanların bütün ülkelerinde ki e, Yunanistan'da da adalarda ve Batı Trakya'da çok önemli bir Türk nüfusu yaşıyor. Oradaki e, Türkler hangi sıkıntılarla, sorunlarla boğuşuyorlarsa Kıbrıs'ta da e, Türkler, e, Kıbrıs'ın e, Osmanlı Türk Devleti'nin idaresi altından çıktıktan sonra yaşadığı sorunlarla büyük benzerlikler içeriyor. Ve nihayetinde tarihsel süreç geldi. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile neticelendi. Ardından da otuz yıl önce bin dokuz yüz seksen üç yılında e, bu e, devlet kuruldu. Kuzey Kıbrıs'ta Türklerin mücadelesini e, yaşatan, sürdüren, bu yolda kan döken, şehit düşen, gazi olan e, bütün insanları, rahmetli Rauf Denktaş'ı, Fazıl Küçük'ü, mücahitleri burada rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı o topraklarda ilelebet e, dalgalansın diyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Süheyl Çobanoğlu, Rumeli Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin başkan vekiliyim. Daha öncesinde federasyonumuz var, Rumeli Balkan Federasyonu. Onun ikinci dönem başkanlığını ve halihazırda Bursa merkezli konfederasyonumuzun da yönetim kurulu üyesiyim. Ben de Kıbrıs için otuzuncu yılının üç yüzlere, üç bin yıllara kadar uzaması temennisinde bulunuyor. Bu uğurda gazi olmuş, şehit düşmüş tüm kardeşlerimize rahmet, minnet, sevgi ve saygılarımı arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım efendim.
Mesut Başkır, ben de Rumeli Balkan Stratejik Araştırma Merkezi'nin başkanıyım. Ayrıca arkadaşlarım da ifade ettiler. Türkiye'deki Balkan Rumeli camiasını temsil eden en güçlü sivil toplum örgütü olan e, Konfederasyon'un da yönetim kurulu üyesiyim. Ben de kardeşlerim gibi e, Kıbrıs'taki yaşayan kardeşlerimizin nice daha otuz yıllar e, kutlamasını diliyorum. Tabii neticede e, Türk'ün kaderi her yerde aynı ama Kıbrıs'taki kardeşlerimizi diğer Balkanlarda yaşayan kardeşlerimize göre daha şanslı görüyorum. İnşallah bu birlik ve bütünlüğümüz asırlar boyu devam eder.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak sizden.
İsmim Müjdat Öztürk. iki bin yirmi üç Türkiye Platformu adına buradayım. Kıbrıs Türklüğü'nün en büyük eseri olan devletinin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni kutlamalara ortak olmaya, duygularımızı paylaşmaya geldik. Yaşasın K K T C diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aslında ismini söylemeye gerek yok. İsimsiz röportaj da yapsak, Ahmet Selçuk İlkan demezsek de dünya tanıyor sizi.
Estağfurullah, ama önemli olan gerçekten bu dünyada popüler olmak değil, tanınmaktan çok iyi tanınmak önemli.
İyi tanınmak.
İnşallah bizi izleyenlerin yüreğinde de güzel izler bırakmışızdır diye düşünüyorum. O benim için en büyük ödül.
Ahmet Selçuk İlkan bugün Türkiye'de, dünyada bir marka zaten. Kendisiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin otuzuncu kuruluş yıl dönümünde birlikteyiz.
Evet.
Ee, duygularınızı alabilir miyiz?
Şimdi bu sözlerden sonra ben böyle ayaklanır, kanatlanır, uçar, Kıbrıs'a gidersem hiç şaşırmayın. Ama her şey bir yana, bu sözlere kadar bu gecenin de anlamı çok önemli.
Yakışır. Evet.
otuz yıl daha dün gibi ama otuz yıl bizim özlemlerle bugünü beklediğimiz yıllardı. Hasretle beklediğimiz yıllardı. Ne mutlu bize ki bir hayaldi, bir rüyaydı, bir düştü belki ama yıllar içerisinde o kadar çok benimsedik ki o artık Bizim yavru vatanımız, o bizim canımız, kanımız, her şeyimiz. E, onu kendi topraklarımızda, kendi ülkemizde aynı heyecanla kutlamak benim için mutlulukların en güzeli. Vesileciğime teşekkür ediyorum. Çünkü vesile oldu bana buraya gelmeme.
Evet, vesile oldu.
Canım benim, çok sağ ol.
Şimdi Ahmet abi, e, biraz önce sizi övgüyle bahsettik ama e, siz buna zaten layıksınız. Benim sizi övmeye ihtiyacınız da yok.
Rica ederim.
E, harika eserlere, bestelere, güftelere, sözlere hayat veren bir insansınız. Sizin eserlerinizi Türkiye'de okumayan sanatçı kalmadı. Değil mi?
Doğru, evet. Evet, buyur.
Yüzlerce şarkıya can verdiniz. İyi günümüzde, kötü günümüzde, üzüntümüzde, sevincimizde hep yanımızdasınız. Biz ayrıca size teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol. Canım benim, sağ ol.
Yani harika bir insansınız. Türkiye'de en iyi şiir okuyan, en sevilen, değil mi? Bir numara sanatçı Ahmet Selçuk İlkan.
Şaban Bey de orada sağ olsun.
Son olarak sözlerinizi alalım.
Ya aslında e, bunları yaşarken duymak gerçekten çok önemli. Çünkü biz genelde e, bu güzel sözleri e, kaybettiğimiz insanların ardından söylüyoruz. Onun için çok duygulandım. Ama bir şey var ki bütün şarkılar, bütün sanat eserleri yazana kadar sanatçıya aittir. Ama yazdıktan sonra topluma mal olur.
Evet.
Ben bu yönden çok şanslıyım. Çok şarkılar yazdım ama bu çok şarkıların da en büyük özelliği yıllar yılı herkesin dilinde kaldı, kalbinde kaldı.
Evet.
Eğer unutulsaydı, eğer mazinin yaprakları arasında kalsaydı çok üzülürdüm. Ne mutlu bana ki iyi ki bu topraklarda doğmuşum. İyi ki bu güzel yüreklerin, sizlerin şarkılarını yazdım. Bugün bir yerde anılar beni bu akşam ağlattılar çaldığı zaman veya bir gülü sevdim, bir gözler kalbin aynasıdır, bir işte seninle aşkımız eski bir roman veya Zeki Müren'imizden bir şarkı, Bülent Ersoy'umuzdan hani bizim sevdamız gibi yüzlerce şarkılar, kahır mektupları gibi, ıslak mendiller, tahta masalar, hangisini saysam.
Kahır mektupları.
Ama ne mutlu bana ki iyi ki yazmışım, iyi ki ezberlenmiş ve iyi ki bu topraklarda doğmuşum ve iyi ki Kıbrıs'ımız var. İyi ki güzel dostlarımız var. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir gecede Kıbrıs için bizi onurlandırmanız bizi gerçekten mutlu etti. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ne demek? O onur bize aittir. Çok seviliyorum. Bu sevgiyle, bu sevdayla aramızda kalsın. Kimse duymasın. Belki yepyeni şarkılar da yazabilirim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun. Ahmet Selçuk İlkan Bey ile birlikteydik. Ona teşekkür ediyoruz. Vesile arkadaşımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz.